Merhabalar, Doktor Esra Çelik Şenel, estetik plastik cerrahi uzmanıyım. Size bugün göz kapağından bahsedeceğim. Daha doğrusu göz çevresi estetiğinden bahsedeceğim. Öncelikle yorgun bir görüntü neden olur? Yani hastalarda göz çevresinde neden yorgun görüntü olur? Bunu iyi değerlendirmek lazım ki hastaya doğru işlemi yapalım. Birincisi kaşlar. Kaşlar düştüğü zaman kesinlikle hastada yorgun bir ifade olur. Onun dışında göz kapağındaki derinin bollaşması, gevşemesi ve sarkması. Göz çevresindeki yağ dokusunun azalması ve gözlerin çökmesi hastaya yorgun bir görüntü verir. Aynı zamanda göz kapaklarının üst kısmındaki lakrimal bez dediğimiz, yani gözyaşı bezinin de aşağıya doğru sarkması gene ağırlık yapacağı için hastaya yorgun bir ifade verir. Genellikle hastaların bizde başvuru sebebi ben üst göz kapağı ameliyatı istiyorum. Hocam şuradaki deriyi alın atın. Fakat e, bu çok e, doğru bir işlem olmuyor. Öncelikle hastayı şöyle değerlendiriyoruz. Kaşı e, yerinde mi? Eğer evet yay gibi bir kaşı varsa, kaş yerindeyse üst göz kapağı ameliyatı yapabiliriz diyoruz. Fakat eğer e, kaşınız düşükse öncelikle bu kaşın doğru yere alınması lazım. Çünkü kaşlar asıldığında, doğru yere alındığında e, o yorgun ifade zaten otomatik olarak gidiyor. Genellikle benim önerim, eğer kaşlar düşükse öncelikle kaş askısı yapmak ve belki minimal burada bir e, diseksiyon yapıp e, alın bölgesini biraz yukarıya çekmek ve daha sonra en erken altı ay sonra hala ihtiyaç varsa o zaman üst göz kapağı ameliyatı yapmak şeklinde oluyor. Bunun dışında üst göz kapağı ameliyatına bazen de minik yağ enjeksiyonlarını da kombine edebiliyoruz. Çünkü üst göz kapağı ameliyatı yapıp o deriyi alsak da eğer göz içeriye doğru çukur bir şekilde duruyorsa e, o ameliyat hiçbir zaman güzel görünmeyecektir. Mutlaka e, oradaki boşluğu bir şeylerle doldurmak gerekiyor. Onun dışında göz altındaki e, problemlerde ise benim yaklaşımım ve tüm dünyanın yaklaşımı mümkünse ilk önce cerrahi olmayan yöntemlerle düzeltmeye çalışmak. Bunlar da nedir? En çok kullandığımız karbondioksit fraksiyonel lazerler, çeşitli peelingler, göz çevresi Morpheus'u olabilir. Çünkü göz gözaltı e, ameliyatları üst göz kapağı ameliyatlarına göre çok daha komplikedir ve yaşlı kişilerde daha çok komplikasyona gebedir. O sebeple de öncelikle ameliyatsız tekniklerle göz altını pürüzsüz ve e, düzgün bir hale getirebiliyor muyuz ona bakıyoruz. Eğer getirebiliyorsak süper, ama olamıyorsa o zaman alt göz kapağı ameliyatına ihtiyaç vardır. Onda da kapağın gerginliğini, çektiğimizde bıraktığımızda eski haline ne kadar hızlı döndüğüne bakıyoruz ki dokuların sağlam olması lazım göz kapağı ameliyatından sonra, alt göz kapağı ameliyatından sonra. Alt göz kapağı ameliyatı yaptığımızda kirpik diplerinden minik bir kesiyle giriyoruz. Arkasından buradaki deriyi, bazen de kası kaldırıyoruz. Fazla deriyi çıkarıyoruz. Burada kas ya da gevşek olan dokuyu Gözün dış kısmındaki kemiğe sabitliyoruz. Ancak o şekilde göz kapağının dışa dönmesini engelleyebiliyoruz. Fakat çok yaşlı hastalarda gene de bu konuda hastaları uyarmak lazım. Ektropion dediğimiz göz kapağının dışa dönmesi tehlikesi çok ileri yaşlarda daha sık gördüğümüz bir şey. O durumlarda bazen alt taraftaki tars, tarsa müdahalelerde bulunmak gerekebiliyor. Dediğim gibi en sık yaptığımız uygulamalar üst göz kapağı ameliyatı, kaş askısı ve dolgu uygulamaları, beraberinde de lazer ve çeşitli yöntemlerle toparlamak en doğrusu. Ek olarak bazen de hastalarda göz altında böyle bir torba görüntüsü oluyor. Hastalar diyor ki benim gözümün altında torba var. Diyorum ki sizin gözünüzün altında torba yok. Sizin gözünüzün altı çökük. Altında çok net bir çökme olan hastalarda gözaltı çok net çökükse o zaman e, üstteki yağ dokuları dışarıya doğru fıtıklaşmış gibi duruyor e, ve torba görüntüsü veriyor. O zaman da orta yüze ve e, elmacık bölgesine yapılan yağ enjeksiyonlarından sonra o görüntü tamamen düzelebiliyor. Yani e, hastaya göre işlem yapıyoruz. E, kime hangi işlem uygunsa e, onları kombine ediyoruz. Evet, hangi işleme uygun olduğunuza karar verebilmemiz için de sizi kliniğimize davet ediyoruz muayene için. Ee, görüşüp ayrıntılı değerlendirmelerden sonra ve sizin de onayınızı aldıktan sonra hangi işleme uygun olduğunuza beraber karar vermemiz en doğrusu olacaktır. Ee, görüşmek üzere sevgiler. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs>